Evet sevgili ikizler, hepinize selam ve sevgilerimi yolluyorum. Kasım ayını değerlendiriyoruz. Tabii ki önce yükselen ikizler için yeni ay ve dolunayı anlatacağım. Daha sonrasında ise tabii ki tüm ikizler burcu ve hatta kuzey ay düğüm ikizler olanlar için ne yapacağız? E, tarotlarımızı açacağız diyorum. Peki o zaman başlıyoruz ikizler. Evet. Altıncı eviniz akrep. Dolayısıyla akrep yeni ayında altıncı evinizden etki alırken neler olabilir? Sağlık evidir en önemlisi altıncı ev ve iş hayatımızdır, ofis arkadaşlarımızdır, günlük rutinlerimizdir, evcil hayvanlarımızdır. Belki mesela bir evcil hayvan almak isteyen bazı ikizler burçları olabilir burada. Ee, tabii ki bu hani küçük bir detay ama <clears throat> burada iş yeri ve ofis hayatında bir takım değişiklikler olabilir. İşinizle ilgili bir değişiklik olabilir. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Ani bir fırsat gelebilir. Ani işten çıkarmalar da olabilir. Bakın. Çünkü Uranüsyendir. Dolayısıyla sizi iş konusunda mücadeleye sevk eden, günlük hayatın rutinlerini tekrar düzenlemeye sevk eden bazı sağlıksal konular da ön plana gelebilir. Sırlı ve gizli kalmış konular on ikinci evden de etki aldığınız için dedikodular açığa çıkabilir. Skandalvari durumlar özellikle iş yerinde dikkat edilmesi gereken noktalardır. Kariyer bu manada ikizler için çok önem arz eden bir ayken aynı zamanda başkaları arasında bir takım söylemleri, lafları, sözleri taşımamak ya da size gelen bir takım insanların bu lafları size getirmesini çok fazla kale almadan hareket etmek önemli olacaktır. Çünkü bir takım can sıkıcı durumlar oluşabilir. Ne de olsa İkizler Burcu'nda da bir dolunay var ve bu da biraz böyle iletişim dilinde biraz e, sakıncalı ya da istenmeyen iletişimlerin açığa çıkabileceğini söylerken, dolayısıyla İkizler Dolunay'ında da bir ve yedi aksında etki aldığınız için ilişkileriniz, tüm ilişkileriniz ve ortaklıklarınızın zarar görmemesi için dikkatlice yönetmeniz e, iyi olacaktır bu ayı. Ee, özellikle evlilik konusunda evlilik kararı almak, evli, boşanmak, yeni bir ilişkiye başlamak için de özellikle ayın e, önemli bir safhasıdır. İkizler Dolunayı bir şeyleri bitirmek, bir şeyleri başlatmak, yeni kararlar almak. Özellikle birinci eviniz ikizler olduğu, tabii ki yükselen ikizlerin birinci evi olacağına göre, dolayısıyla kendi duruşunuzla, kendi statünüzle hem iş konusunda hem ilişkiler konusunda yeni bir takım kararlar alacağınız, bazı konuları kapatacağınız ve bazı başlangıçları, anlaşmaları ve akitli işleri yapabileceğiniz bir ay olarak görünüyor sevgili ikizler diyoruz. Peki o zaman şimdi ne yapıyoruz? Sevgili ikizler için tarotları açıyoruz. Tabii ki burada tüm ikizler burçları ve tabii ki kuzey ay düğümü ikizler olanlar da e, bu açılıma e, dinleyebilirler diyorum. Evet, kartlarımızı açıyoruz. Sevgili ikizler için.
Evet. Önce bir kartları açayım bakayım, sonra size döneyim. <clears throat> Evet, bir değişim enerjisi var. Zaten ne dedik? Bazı bitişler ve başlangıçlar bu ay ikizlerin kariyer, iş hayatı ve ilişkilerinde çok önemli bir enerjiyi getiriyor. Bir şeyler bitiyor ve oradan ne çıkıyor? Değişim çıkıyor. Şöyle göstereceğim. Mesela bir mahkeme de bitebilir burada. Bir mahkemeden de sonuç alınabilir. Ee, veya oturum alanınızla ilgili bir dönüşüm, değişim yapmak isteyebilirsiniz. Aileden bazıları eğitim ya da çalışma hayatı için çıkabilir. Bir evliliği bitirmek, bir ilişkiyi bitirmek yine bu süreçte çok mümkün. Çünkü değişimle işaretleniyor bu yıkım. Yani yıkım olarak ben burada söylüyorum ama tabii ki burada bir yenilenme gerekiyorsa, mesela bir bina depreme dayanıklı değilse ne oluyor? Yıkılıyor ve yerine yenisi yapılıyor. Neyi getiriyor? Burada bir değişimi getiriyor. Yani değişimi böyle aslında algılamak gerekiyor. Güzel. Bazı şeylerin, özellikle bir takım ikizler bazı bitişlere karar verirken özellikle yaz ayından beri yapılan tanışma, bir araya gelme, söz, nişan gibi durumlar Kasım ayında yine mümkün oluyor. Kasım ayı içerisinde dediğim gibi yaz aylarından beri devam eden ya da mesela e, ailelerin bir araya gelmesi gerekiyorsa ailelerin bir araya gelmesi, söz, nişan, nikah gibi bir takım sözlerin verileceği bir ay aynı zamanda yirmisinden sonra daha mümkün olabilir bunlar sevgili ikizler için. Ee, şimdi bazen ikizler, e, ha, şimdi şöyle de bir şey söyleyeceğim ikizlere. Bakın bu çok güzel bence. Diyor ki bazı şeyler bitebilir hayatında. Çünkü bu değişim için şarttır. Zaten çok büyük değişimlere gidiyor. Hem globalde hem bireysel hayatlarımızda yankılarını duyacağımız önemli değişimler var. Dolayısıyla da evet devam etme ihtiyacında ama ikizler. Yani böyle bir şey olsa bile bu değişim için devam etmek zorundalar ve bugüne kadar deneyimledikleri ve yoluna oturtamadıkları ve dolayısıyla hayatından çıkmak durumunda kalan olayları, olaylar konusunda artık bir takım deneyimler elde ettiniz. Bir takım olgunluklar elde ettiniz. Artık bir şeyleri biliyorsunuz. Bir ortaklık, bir evlilik, bir arkadaşlık, bir eğitim, bir iş. Demek ki burada değişen bir durum varsa, o değişen durumda bir değişime, değişime doğru sizi götürüyorsa, burada artık geçmiş deneyimlerinizin de hayatınıza alarak devam etme ihtiyacı içindesiniz. Yani bir kapı kapanır diyor, diğer bir kapı açılır. O yüzden hani sa- sağlam dur. Önceliklerin değişebilir. Önceliklerini değiştirebilirsin.
Ee, ve yaşamınla ilgili çok farklı radikal kararlar alabilirsin. Bu ay o açıdan çok önemli olacak sevgili ikizler için. Bu noktada bitenler ya da yeni başlangıçlar konusunda durum ne olursa olsun sevgili ikizlerin kendi kendilerini kabullenmeleri çok önemli. Bakın burada çeşitli bitkiler var. Değil mi? İşte kimisi çalı gibi, kimisi çiçek, kimisi ağaç, kimisi selvi. Siz kendi farklılıklarınızı olabilir. Bir şeyleri bazen acelecilik, bazen de yanlış kararlar almak ya da e, sonrasını düşünmemek sebebiyle de kaybediyor olabilirsiniz. Dolayısıyla burada kendinizi tüm farklarınızla kabullenmek bu ay çok önemli olacaktır. Kendi mizacınızı anlamak, kendi karakterinizi anlamak, hangi konuda konuya dahil olmak istediğinizi ya da hangi enerji ve konuların aslında sizi çok enterese etmediği halde neden içine girmek durumunda hissettiğinizi anlayacağınız, belki de bu dönemde Kasım ayında hayır demeyi daha çok öğrenmeniz gereken ve kendi bireyselliğinizi öne çıkarmanız gereken bir ay olarak nitelendirebilirim sevgili ikizler. Peki o zaman melek kartı ne dedi sizler için? Lütfen iyi dinleyin, satır aralarını dinlemeyi unutmayın. Evet, güven duy dedi. Hayatında her ne olursa olsun önce kendine güven, kendini kabullen, kendini arızaların, hataların ve tüm yeteneklerinle kabullen. Her şey yolunda gitmeyebilir insan hayatında. Her ne olursa olsun güvenmek, kendine güvenmek, bu noktada kendine güven kaybetmemek çok önemli olacak bu ay. Dediğim gibi zaten bazı ikizler söz, nişan, evlilik kararları içinde çok e, güzel bir devreye girmiş olacaklar, güzel kararlar alacaklar ve ailelerin tanışması gibi durumlarda ortaya çıkacağı için bu noktalarda kendine güvenen bir ikizlerin karşı tarafa daha güzel bir e, kendini daha güzel sunacağını da unutmamak gerekiyor. Sevgili ikizler, sizlere sevgilerimi yolluyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Bay bay, iyi akşamlar.